Yerini aldı. Son at sekiz numaralı Yeminli giriş hazırlığı yapıyor. Ve sekiz numaralı Yeminli de starting box'taki yerini aldı. Henüz beyaz bayrak kalkmadı. Atlar kulvarlarındalar. Evet, şimdi atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve kırk dördüncü Cumhuriyet Kupası koşusu başladı. bir numaralı Ağakaraca dört boy, iki numaralı Ağaoğlu beş boy kadar geç çıkış yaptılar. on bir numaralı Joker liderliği alıp koşuyu force etmeye çalışıyor. Dış kulvarda on iki numaralı Kumandan ikinciliğe sokuldu. Ve bu iki ismin yaklaşık dört boy kadar gerisinde on beş numaralı Araslı üçüncülüğe girerken sahasında dokuz numaralı Bozok dışında üç numaralı Altağ'ın dört boy kadar geride sekiz numaralı Yemin'in ataklarını izliyorum. Sahasında on numaralı Dragon, bariyer dibinde de yedi numaralı Yavuzca var. bin metre start yerine doğru gidiyoruz. on bir numaralı Joker on iki numaralı Kumandan'dan kurtuldu. Farkı bir buçuk boya kadar çıkartarak koşuyu force ediyor. on beş numaralı Araslı bunların bir buçuk boy kadar gerilerinde üçüncülükte, dış kulvarda üç numaralı Altağ'ı izliyorum. iki boy kadar geride dokuz numaralı Bozok, sahasında sekiz numaralı Yeminli, iki boy kadar geride on numaralı Dragon'un çabaları var. Ve koşunun son sekiz yüz metre start yeri geçildi. iki boya kadar çıkartıyor farkı on bir numaralı Joker. Dış kulvarda on iki numaralı Kumandan, iç kulvardan üç numaralı Altağ'ın ikinciliğe kadar sokulma çabası var. Bunların iki boy kadar gerilerinde on beş numaralı Araslı. Dış kulvarda sekiz numaralı Yeminli, onun sahasında dokuz numaralı Bozok, bunun bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda yedi numaralı Yavuzca, dışında on numaralı Dragon, onun bir boy kadar gerisinde altı numaralı Tamerinoğlu sırasıyla son altı yüze doğru geliyoruz. iki iki buçuk boy farklı liderini on bir numaralı Joker koruyor. üç numaralı Altağ farkı kapamaya çalışıyor. Bariyer dibinde on beş numaralı Araslı, sahasından dördüncüde dokuz numaralı Bozok giriyor. Dış kulvarda altı numaralı Tamerinoğlu ve Yemin'in de çabaları var. Viraj dönüldü. Joker bir boy farklı liderini koruyor. üç numaralı Altağ ortadan geldi. Koşuyor, ortak olmaya çalışıyor. Gerilerden iç kulvardan on beş numaralı Araslı'nın, dış kulvardan altı numaralı Tamerinoğlu'nun da ataklarını izliyorum. Koşunun son iki yüzüne doğru geliyoruz. yedi numaralı Yavuzca da ortalardan çıkmaya çalışıyor. İçeriden on beş numaralı Araslı geldi. Ortalardan Yavuzca, en dış kulvardan Tamerinoğlu atak yapıyorlar. İçeride Araslı, ortada Yavuzca, dışında altı numaralı Tamerinoğlu başa baş mücadeleye girdiler. Araslı Tamerinoğlu mücadelesi sürüyor. Ortada da Yavuzca var. Tamerinoğlu Yavuzca iki at tek at gibi potayı bulan at. Evet, çok kritik, dışarıdaki Tamerinoğlu, içindeki Yavuzca birlikte potaladılar. Bununla ilgili kararı varış hakemleri bildirecek. on numaralı Dragon, on dört numaralı Saatberk ve on beş numaralı Aras arasında üçüncü, dördüncü ve beşinci kararını varış hakemleri bildirecek. Evet sayın yarışseverler, Cumhuriyet Kupası koşusunda altı numaralı Tamerinoğlu ve yedi numaralı Yavuzca birlikte potaladılar. Bununla ilgili kararı varış hakemleri bildirecek.